Darül Harp hukuku konusunda ise ticaret yapan mevcut bulunduğu ülkenin yasalarına tabi olan bir kurum, kuruluş, işletme çalıştıran bir Müslüman ile müşteri arasındaki faiz hukuku nasıl olmalıdır? Burada normalde biz müşterileri, bir işletme çalıştıran müşterinin dinini bilmiyor. Müşterinin dinini bilmediği için orada bir de hani İslam hukukunun olmadığı bir yerde ticaret yaptığı için o kimse oranın yerel e, hukuku neyse o hukuk üzerinde ticaretine devam edecek. Ha, oradaki normalde bir Müslümansa o kimse, o Müslümanın olduğunu biliyorsa ondan faiz alması caiz değil. Bu ayrı. Ama gayrimüslim bir unsursa ondan faiz alabilir mi? Eğer gayrimüslim ona müsaade ediyor ya faiz almaya, oranın hukukuna uygun, o zaman alabilir.